Arkadaşlar, dans videom başladı.
Bugün senin Ayşe olduğunu öğrendim. Sen gerçekten bilmiyor muydun? Nereden bileyim söylemesi?
Şimdi ben de arkadaşlar.
Bir de
3, 2, 1 bismillah.
Sevgililerine bakacağım.
Nüfus kağıdında Ayşe değil.
Gerçek ismi Çiğdem.
Hadi birazcık da eğlenelim.
Çiğdem ben kendim
Dur dur. Arkadaşlar.
Rüzgar'a abone olun.
Lütfen bana abone olun. Hadi kapanışımı yapın.
Dur dur dur. Aslında benim de videom var arkadaşlar. Adı
Ama onun 11 abonesi var ama çok iyi yine de.
Bana da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hadi.
Hadi görüşürüz.